Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Sizinle bundan yaklaşık iki üç ay evvel tanıştım. Kanalınızın anlatım tarzı ve hikayeleriniz hoşuma gittiğimden dolayı kendi hikayemi de size atıp ileride çocuklarım büyüyünce hep birlikte dinlemek ve benim için de geriye dönüp baktığımda dinleyebileceğim ve gösterebileceğim bir anımın olmasını istedim. O yüzden eşimle birlikte oturup hikayemizi yazmaya başladık. Adım Eyüp. O sene eşim Buse ile ikimiz öğretmen olarak çalıştığımız okulda tanışmıştık. Ve tanıştıktan iki sene sonra da aileler arasında bir nişan yaptık. Bir sene sonra da zaten dünya evine girmiş, evlenmiştik. Ama evlendiğim bu önemli günde annemle babam benim yanımda değildi, gelmemişlerdi. Kendilerini arayıp evleneceğimi söylediğimde birçok bahane üretmiş, ikisi de düğüne iştirak etmemişlerdi. Buna çok fazla içerlemiş ve utanmıştım. Çünkü Buse'nin ailesi gelmiş ve benim ailemi sormuştu tabii. Ama onun ailesi o kadar iyi niyetli ve kötü düşünmeyen insanlardı ki bunu hiç yadırgamamış ve hatta babası benim babam olarak orada durmuştu sürekli. O günden sonra onlarla konuşmamıştım. Adeta ailemi silmiştim. İşte ta ki o zamana kadar. Yaz tatiline gireceğimiz haftadaydık. Evleneli birkaç sene olmuştu. Tabii tatilimizi yapmak için planlar yapmaya başladık. Daha doğrusu ben birkaç yeri aklımda planlamış ve kampların yerlerini ayarlamaya çalışırken Buse ile bunları konuşmaya başladım. Ama Buse tatili boş ver dercesine benim yanıma sokulup göğsüme sarılmıştı. Ben sırıtarak ne yapacağını biliyorum, ne oldu bakalım sökül. Böyle yaptığında ne dersen kıramayacağımı biliyorsun. O yüzden mi öyle yapıyorsun dedim. Buse benim yanağıma bir öpücük kondurduktan sonra konuşmaya başladı. Canım, sen ne zamandan beri Serpil anne ve Ersin babayla konuşmuyor, yanına gitmiyorsun. Bari bu tatile çıkmadan önce birkaç hafta yanlarına gidelim de gönüllerini alalım. Yoksa gelmem bak, tatilini tek başına yaparsın ona göre dedi. Ben hayır gitmem desem de Buse yaz tatilini evde geçirirdi. İnadı inattı. Tüm yazı burnumdan getirirdi. O yüzden mecbur şekilde Buse'nin bu teklifini kabul etmiştim. Buse benim olumlu cevabım üstüne o zaman hemen yarına hazırlanalım. Ertesi günde yola çıkalım olur mu dedi.
Ben tamam ama bak en fazla üç gün dururum. Ondan sonra eşyalarımızla birlikte tatilimizi yapmaya başlarız. Ona göre dedim. Tamam canım. Yarın sabah erken kalkalım ve tüm tatil için gerekli olan eşyalarımızı alalım ve arabaya yükleyelim dedi. Ben onayladıktan sonra daha fazla bir şey demeden yatak odasına gidip uyumaya başladım. Ertesi gün Buse'nin bana kahvaltı için seslenmesiyle uyandım. İkimiz birlikte kahvaltımızı yaptıktan sonra eşyalarımızı hazırladık ve arabaya yükledik. En sonunda tüm eşyalarımız yüklendiğinde ikimizin de perti çıkmıştı. Eve geçip bir şeyler yedik ve biraz vakit geçirdikten sonra yatak odasına geçip ikimiz de uyumaya başladık. Yarına iş bırakmamıştık. Ertesi sabah erkenden kalkıp önce kahvaltımızı yapacak ve yol için son birkaç bir şeyimizi hallettikten sonra annemle babamın oturduğu köye gidecektik. Köy yaşadığımız yere biraz uzaktı. Yani hiç mola vermeden yaklaşık yedi sekiz saatlik bir yoldu. İkimiz de ertesi sabah alarmlarımızla birlikte uyandıktan sonra kahvaltımızı yaptık ve son yapacaklarımızı da yaptıktan sonra annemgilin yanına doğru gitmeye başladık. Ben gerçekten de çok fazla isteksizdim. Çünkü annemle babama olan karşı hislerim o gün düğünümde bitmişti. En mutlu günümde beni mutsuz etmişlerdi ikisi de. O yüzden onlara hem dargın hem de sinirliydim. Ben bunları düşüne düşüne yoluma devam ettim ve yaklaşık üç dört saat sonra da manzarası güzel olan bir yerde durup bir şeyler atıştırıp çayımızı içtik. Ben hem şaka yollu hem de ciddi Buse'ye bakıp canım hala fikrin kesin mi? Eğer şimdi boş ver dersen denize gidebiliriz, tatilimizi yapabiliriz dedim. Buse ciddi bir şekilde saçmalama Eyüp, artık buraya kadar geldik, geri mi dönelim? Hem onlar senin annenle baban. Onların da yanına gidip gönüllerini almamız gerek dedi. Ben sinirli bir şekilde benim mi onların gönlünü almam gerekiyor dedim ve öfkeyle arabaya geçip oturdum. Buse de pişman bir şekilde yanıma gelmiş oturmuş ve özür dilemeye çalışıyordu. Ben de Buse'ye çok fazla dayanamadığım için onu affetmiştim. Gerçekten de Buse'yi çok seviyordum ve onunla küs kalmaya da çok fazla dayanamıyordum. O yüzden hemen kendisini affetmiş, sohbet ede ede birkaç mola daha vererek köye kadar gelmiştik bile. Köye vardığımızda akşam olmuştu. Hava kararmıştı. Daha fazla vakit kaybetmeden içerisinde kıyafetlerimiz olan bavulumuzu aldık ve annemle babamın evine doğru gitmeye başladık. Köyde hiç kimse yoktu. Bunu hiç yadırgamamıştık çünkü akşam olmuştu ve o yüzden kimsenin dışarı çıkmayacağını düşünüyorduk. Şahsen bizim ailede de kimse akşam dışarılara çıkmazdı köydeyken. Biz bunları düşünmeden annemgilin yanına gittik. Kapıyı daha çalmadan babamla annem kapıyı açmışlardı. Ama evin içerisi tamamen karanlıktı ve hiçbir ışık kaynağı yoktu. Buse elindeki eşyalarla içeriye geçip anne ne oldu? Elektrikler mi kesik? Karanlıkta oturuyorsunuz dedi. Babam somurtkan bir şekilde hoş geldiniz dedi. Buse annemle babamın elini öptükten sonra benim de öpmem için el işareti yapmıştı. Ben de zorunluluktan dolayı ellerini öptüm ama yaz günü olmasına rağmen ikisinin de eli resmen buzdolabından çıkarılmış gibiydi.
Ben bizimkilere bakıp dışarıda mı otursak, evin içi karanlık, hem dışarı iyi gibi de duruyor dedim. Annemle babam ikisi aynı anda hayır dediler. Ben öfkeli bir şekilde e ne yapacağız, evin içi karanlık, böyle mi oturacağız dedim. Annem ne var sanki hiç mi karanlıkta oturmadın, eğer çok karanlık derseniz mum yakarız dedi. Ben tamam, nerede mum gidip getireyim dedim. Babam sessizce ben getiririm dedi ve ayağa kalkıp odadan çıktı. Yanımıza tekrar geldiğinde elinde yanan bir mum vardı. Tam ortamıza koyduktan sonra tekrar yerine oturdu. İkisi de hiçbir şey demeden sadece yanan muma bakıyorlardı ve Buse sürekli konu sohbet açmaya çalıştıkça ikisi de kısa kısa cevaplar verip ne bana ne de Buse'ye hiçbir şey sormuyor, resmen bizimle konuşmak istemiyor gibiydiler. Bizim geldiğimize sevinmediklerini anladığımda yerimden bir anda sinirle kalkıp ben de sizin bir evladınızım, şurada eşim gelmiş bize surat asıyorsunuz dedim ve bir hışımla kapıyı çarpıp çıktım. O sırada Buse'nin anne siz kusura bakmayın galiba yol biraz onu yordu ve bayağı uykusu geldi. Yoksa size öyle bir şey demez dedi ve peşime geldi. Buse'nin bu olgun ve ağır başlılıklarını gördükçe ona daha çok bağlanıyordum. Çünkü sanki onlar kendi ailesi gibi sürekli arada durup benim yüzümden kırılmamalarına çalışıyordu. Ama onlar bunu hak etmiyorlar diye düşünüyordum ben. Buse yanıma geldiğinde canım biraz sakin ol, akşam akşam sürpriz oldu onlara da. Belki bir şeyleri var, yoksa sen onların evladısın, senin geldiğine neden sevinmesinler dedi. Ben sinirli bir şekilde her neyse uzatmayalım canım, yarın değil ondan sonraki güne gidelim. Eğer şimdi dersen şimdi bile gidebiliriz dedim ve yatağa girip yattım. Peşimden Buse de yanıma yatmış bana sarılıp istediğiniz olmayacak Eyüp Bey demişti. Biz ikimiz birlikte biraz sohbet ettikten sonra Buse uyuyakaldı. Ben de her ne kadar bir o tarafa bir bu tarafa dönsem de uyuyamamıştım. En sonunda tam içim biraz geçmiş uyuyacakken birden annemgilin odasından gelen fısıltılarla uyanmıştım. Yerimden doğrulup gelen sesleri dinlemeye çalıştım. Ama bu gelen fısıltılar annemle babama ait değildi. Sanki iri cüsseli bir adam boğazından konuşuyormuş gibiydi. Ben Buse'yi uyandırmamaya özen göstererek kalktım ve annemgilin yanına doğru gitmeye başladım yavaş yavaş. Odada ne olduğunu bilmiyordum ama çok fazla merak ediyordum. Çünkü sonuç olarak akşam akşam annemgilin odasında yabancı bir adamın ne işi vardı? Ben önce belki müsait değillerdir diye düşündüğümden dolayı kapı kilidinin olduğu yerden baktım gözümü dayayarak. Odada annemle babamın yatağının başucunda iki tane kara çarşaflı varlık duruyordu. Onların ne olduğunu anlayamamıştım ama annemle babam da yataklarında değildi.
Ben hemen mutfağa gidip bir bıçak aldım ama o anda burnuma ağır bir koku gelmeye başladı. Fakat o sırada ondan daha önemli bir konu olduğu için bunu o an düşünmeden direkt hızlı bir şekilde annemle babamın odasına girdim. Ancak odaya girer girmez şoka uğradım. Çünkü odada kimse yok. Annemle babam yataklarında yatıyorlardı. O arada odaya Buse de girdi ve ne olduğunu sordu. Ben tam konuşacakken elimde bıçağı gördü Buse. Resmen tüm köyü uyandıracak bir şekilde çığlık atmaya başladı. Buse bana bakıp ne yapıyorsun o bıçakla dedi. Ben kekeleyerek annemle babamın odasında biri vardı. Ben de hırsız zannettim ve odaya girdim. Yoksa başka bir şey değildi derken babam sinirli bir şekilde çıkın odadan, başka yerde kavga edin dedi. Annem hiçbir şekilde mimik göstermeden sadece bizi izliyordu. Ben Buse'yi elinden tutup çekerek kendi yattığımız odaya götürdüm. Annemgilin odasına baktıktan sonra kapıyı kilitledim. Buse hala bana söyleniyor. Bunu nasıl düşünebilirsin? Saçmalıyorsun diyordu. Ben Buse'ye bakarak saçmalama Buse, onu yapmayacağımı sen de biliyorsun, ben de. Onlar normal değiller, anlamadın mı? Odada bir şeyler vardı, başucunda birileri. Ne olduklarını bilmiyordum sonuçta. Akşam akşam odalarında farklı birisi varsa iyi bir şey için orada değillerdi diye düşündüğümden gidip mutfaktan bıçak aldım. Neden annengilin odasına baktın? İçine mi doğdu dedi Buse kuşkucu bir şekilde. Hayır, uyuyordum. Birden odalarında birisinin kalın bir fısıltı sesini duydum. O yüzden kalktım ve kapı kilidinin olduğu yerden baktığımda o dediğim şeyleri gördüm. Hem sen iyi misin canım? Sadece bana takıyorsun. Annemle babam kalktı ve beni akşam akşam odalarında elimde bir bıçakla gördüler. Ama işin ilginci annem yerinden dahi kalkmadı. Babamsa sadece bize çıkın, gidin başka yerde kavga edin dedi. Sence bu normal mi? Verilen tepkiler anormal gelmiyor mu sana? Bir gariplik, tuhaflık yok mu yani? Hayır, ne olacak Eyüp? Sen zaten bir şeyler dedin. İkisi de sana inandı. Çünkü sen onların kanından canından bir parçasın ve öyle bir şey yapacağını düşünmemişlerdir. E sen de benim karımsın ama sen böyle düşünmedin. Canım, neden bana güvenmiyorsun? Onlar normal değiller ya. Bir şey olmuş. Ya bizden gizliyorlar ya da bilmiyorum işte dedim sinirli bir şekilde. Buse gayet sakin bir şekilde ne olabilir ki yani? Annem baban başka birisi değil ya da ben mi yanlış biliyorum annenle babanı? Onlar eski onlar değil mi dedi. Ben kısık sesle bağırarak onlar ama eski annemle babam değiller. Benim bildiğim annemle babam bize böyle davranmaz ya da o anda öyle bir tepki vermezlerdi.
Hem bu gizledikleri ya da bize böyle davrandıkları şeyden dolayı bizim düğünümüze gelmediler bence. Bunu öğrenmemiz gerek dedim. Buse yatağa geçtikten sonra bana yine sakinliğini koruyarak tamam o zaman yarın kahvaltıdan sonra kendileriyle sakin bir şekilde konuşuruz ve neler olduğunu sorarız dedi. Ben hala tatmin olmamıştım ama akşam akşam da bir şey yapamayacağımdan dolayı artık pes etmiş ve bir şey diyemeyeceğim için ben de Buse'nin yanına yatağa geçmiştim. Uzun bir süre uyumamak için cebelleştikten sonra uykuya dalmışım. Ertesi sabah Buse'nin bana seslenmesiyle uyandım. Yatakta üstüme çıkmış, hadi hadi uykucu uyan bakalım diyordu. Ben uyanıp kendisiyle biraz şakalaştıktan sonra ne oldu, kahvaltı mı hazır yoksa? Bak beni kaldırdın, bunun bir cezası olur dedim ve üstüne bir kahkaha attım. Yok canım, ben tam kahvaltıyı hazırlamak için mutfağa gittim. Ama ne buzdolabında ne de evde yiyecek namına hiçbir şey yok. Acaba sen bir şeyler mi alsan kahvaltı yapsak dedi. Ben tamam ne alayım dedim. Canım şimdi uzun uzun bir alışveriş yapma. Biraz simit poğaça falan al. Kahvaltıdan sonra gider alışveriş yaparız dedi. Ben tamam o zaman dedim ve yataktan kalkıp üstümü başımı düzelttim. Arabaya atlayıp bir fırına gittim. Kahvaltılık için birkaç bir şey aldıktan sonra geri eve doğru gitmeye başladım. Tam evin yakınına gelmişken bizim evin önlerinde oturan komşumuz olan Seyfettin abiyi gördüm. Ayıp olmasın diye hem de kendisinin bana küçükken çok fazla emeği olduğu için arabayı düzgün bir yere çekip hemen yanına gidip elini öptüm. Ne homurdanıp durun be abi, hala turp gibisin ha dedim. Seyfettin abi kısa bir kahkaha atıp "Lan ne diyorsun burada, hayırdır inşallah, bir terslik yok ya" dedi. Yok ya bir terslik falan, eşimle bir uğrayalım dedik, o yüzden geldik. Eğer müsaitseniz yanınıza da uğrayalım yarın gitmeden önce dedim. Seyfettin abi tamam o zaman yarın bize gelin, Nermin halan size güzel bir kahvaltı hazırlasın dedi. Ben de tamam abi dedim ve veda edip arabaya bindikten sonra eve gittim. Buse kahvaltıyı hazırlayana kadar annemle babamdan ses çıkmamıştı. Ben tam onlara seslenecekken ikisi de mutfağın önünde belirdiler bir anda. Ben onlara bakıp kahvaltı yapmayacak mısınız dedim. İkisi birden yok biz dışarı çıkacağız, akşama geliriz dediler ve gittiler. Ben ne nereye gidebileceklerini öğrenebilmiş ne de başka bir şey diyebilmiştim. Zaten mutfağın penceresinin bulunduğu yer giriş kapısının çıktığı yeri görmediği için nereye gideceklerini de tahmin edememiştim. Aslında hem kendime hem de Buse'ye sinirlenmiştim. Çıkıp bakmak bile istememiştim. Bak gördün mü? Biz onları düşünelim, sabah sabah fırına gidelim, bir şeyler yapalım. Onlar bize bir şey demeden, kahvaltıya tenezzül bile etmeden çekip gitsin.
Ben daha fazla burada durmam bak, ona göre. Yarın sabah Seyfettin abilere gideceğiz zaten kahvaltıya. Tüm eşyalarımızı hazırla sen. Yarın oldu mu gidelim kahvaltımızı yapalım güzel güzel. Sonra da ayrılıp, daha doğrusu defolup gidelim buradan artık. Bir daha da bu köye adımımı basmam. Sen de ister kırıl ister kırk takla at. İstiyorsan da benden ayrıl. Ama bir daha asla dedim sinirli bir şekilde. Buse beni biraz yumuşattıktan sonra kahvaltımızı yapmaya başladık. Canım zaten çok haklısın. Ben sana haksız olduğunu söylemiyorum. Ama ben hani onlar senin annenle baban. Onları görmek istersin. Fakat gurur yapıyorsundur diye düşündüğümden dolayı gelmek istedim. Normalde ben de onları çok severdim ama dün dediklerinden sonra biraz düşündüm. Gerçekten de haklısın. Çok değişmişler. Hani onları sana karşı kötülemek istemem biliyorsun beni ama bize resmen istenmeyen birisi gibi davranıyorlar. Ki biz ta nerelerden geldik sırf onları ziyaret edip bir şeylerin olup olmadığını öğrenmek için. Fakat onlar bize bu şekilde yaklaşmıyor. Düşman gibi davranıyorlar. Baksana biz misafiriz. Onlar bizimle vakit geçireceğine kahvaltı bile yapmadan gidiyorlar dedi. Ben aman ya ne yaparlarsa yapsınlar dedim ve hızlı hızlı kahvaltımı yaptım. Sofradan kalkarken canım ben arabadan doğa gezisi için şeyleri hazırlayayım. Sonra şu yukarılara bir çıkalım da gezelim dedim. Buse sofrayı hazırlarken ben de dediğim gibi gittim ve eşyaları çıkarıp onları hazır ettim. Buse de üstünü değiştirip dışarıya çıktıktan sonra ikimiz birlikte biraz gezmeye başladık. Madem köyüme kadar geldim, anamı babamı görmedim, bari şöyle bir doğasını göreyim dedim. Bayağı bir vakit geçirdikten sonra saat dört beş gibi eve geldik. Biz eve geldiğimizde henüz annemle babam gelmemişlerdi. Biz de hem sinirli olduğumuzdan hem de evde hiçbir şey olmadığından dolayı dışarıda bir şeyler yedik ve biraz daha gezdikten sonra tekrar eve döndük. Döndüğümüzde saat iyice geçmiş ve hava kararmıştı bile. Biz eve vardığımızda annemle babam aynı geldiğimiz gibi karanlıkta oturuyordu ve içeride yine hiçbir ışık kaynağı yoktu. Ben onlarla hiç muhatap olmadan odamıza geçtim ve yanıma Buse'yi çağırıp onun da yatmasını, yarın erken kalkacağımızı söyledim. O da itiraz etmeden yattı. Ama ben o gün kabus görmüştüm. Annemle babamın odasının kapısındaydım. İkisi de yatıyordu ancak ikisinin de başında ilk gün başlarında gördüğüm varlıklar vardı. O şeyler annemle babamı boğuyorlardı. Ben onlara engel olamıyordum. Tam annemle babamın kurtulmak için çabaları bitmişken sabah alarmlarımız çaldı. Ben o sırada kanter içinde kalktım. Sabah kalktığımızda yine annemle babam yoktu.
Resmen buna alışmıştık. Veda bile edemeyecektik. Ama bu umursamaz tavır yüzünden ben buna çok takılmamıştım. Buse biraz içerlemişti. Açıkçası o an için el kızına da rezil olduk diye düşünüyordum. Bir onun ailesine bak, bir kendi aileme bak diye içimden kıyaslama yapıyordum. Neyse, tüm eşyalarımızı yerleştirdikten sonra Buse eve bir not bıraktı ve ikimiz birlikte Seyfettin abilere gittik. Kahvaltımızı yapıp çaylarımızı içtikten sonra Seyfettin abi konuşmaya başladı. E, kolay bulabildiniz mi bari mezarlarını dedi. Ben bir anda çayımı bırakıp ne mezarı abi dedim. Seyfettin abi de bardağını bırakıp bir anda ciddileşerek konuşmaya başladı. Oğlum annenle babanın mezarı dedi. Biz o anda Buse ile birlikte ne diye bağırdık. Seyfettin amca, oğlum annenle baban öldü ya, biz sana o zaman haber vermeye çalıştık ama ulaşamadık. Hem o zamandan sonra da biz gelmişsindir diye düşündük. Tepemden aşağı kaynar sular boşalmıştı. Keza aynı şekilde Buse'nin de öyle. İkimiz de şok olmuştuk. Elimiz ayağımız titriyordu. Buse bayılır gibi oldu. İkimiz de biraz normalleştikten sonra Seyfettin abiyi dinlemeye başladık. Ben Seyfettin amcaya nasıl öldüklerini sorduğumda sanki adeta rüyamdaki annemle babamın en sonundaki ölü şeklini tarif etti. Ben hemen Seyfettin abiye bakıp abi lütfen mezarlarını tarif et dedim ve anahtarlarımı alıp Buse'yle inip üçümüz birlikte mezarlığa doğru gitmeye başladık. Biz de o sırada Seyfettin abi tüm olanları anlattık. Seyfettin abi annemle babamın vefat etmeden önce biraz değiştiklerini, evden çığlıkların falan geldiğini söylemiş. Bizim gördüğümüz şeylerin annemle babam değil de cinlerin olabileceğini, hatta kendince annemle babamı öldürenin cinler olabileceğini söylemişti. O an gerçekten yıkılmıştım. Böyle bir şeye inanmazdım esasen ama olayın her şeyine, her bir anına tanık olmuştuk. Meğer annemle babam biz evleneceğimiz sıra vefat etmişler. Yani o yüzden gelmemişler. O gün annemle babamın mezarını ziyaret ettim. Ama tekrar normal hayata dönüş hiç kolay olmadı. Tüm bunları öğrenip düşündükten sonra bayağı bir yıkık halde gezdim. Öğretmenliğe bile devam etmeyecek şekle geldim. Hem o gördüğümüz annem babam gibi olan şeyler hem de annemle babamın ölüm haberi gerçekten beni çok sarstı. Ama bir şekilde bu senin sayesinde geri hayata tutundum. Ve şu an bir erkek, bir kız çocuğumuz var. Kızıma annemin, oğluma da babamın adını koydum. Bunu bile isteye yaptım çünkü onları her zaman yad etmek istiyorum. Annem ve babamın ölüm sebebi nedir? Tüm bu olanlar nasıl olmuştur? İnanın bilmiyorum. Bir ara gerçekten merak edip araştırmak istesem de öğrenmek, bilmek dahi istemiyorum artık. Çünkü bu sadece bana acı verir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.